Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her zamanki gibi olduğu gibi yani koyu renklileri yıkayacağız. Tam koyu renkli demeyeyim, içerisinde gördüğünüz gibi bu renkler de var. Yani genellikle koyu renkli. Az sonra neden bu renklerin olduğunu da açıklayacağım. Genellikle elimden geldiğince çamaşırları ayırmaya çalışıyorum. Bugünkü güzel yıkamamıza geçelim. Makinemin lastik arası da kirlenmiş. Makineme de güzel bir temizlik yapacağım. En son bir yedi ay oldu kazan temizliği yapalı herhalde yani. Evet, geç yedi ay oldu. Onu da yapmak gerekiyor. Belki bir video çekerim ama emin değilim. Şimdi önce programımızı ayarlayalım. Yani programımızı programlamışım. Her zamanki gibi B programı elli dereceye aldım. Bugün sizlere yeni bir ürün göstereceğim. Ee, yeni bir yumuşatıcı göstereceğim. Yumuşatıcı olduğunu da söyleyeyim. Şimdi taktım. Şöyle kalkıyorum. Dattararam. Migros'un kendi yumuşatıcısı olan Lovely Touch ekstra parfüm etkisi olan bir yumuşatıcıyı aldım. Küçüğünden aldım, deneme amaçlı. Şöyle arkasını okuyalım. Kullanım şekli miktarı orta sertlikte sular için otomatik çamaşır makinelerine kapak resimde belirtilen çizgiye kadar yirmi beş mil doldurulup, doldurulup yumuşatıcı gözüne, yumuşatıcı gözüne katılır. Daha yoğun koku ve daha kalıcı ferahlık için bir kapak. Ben bir kapak kullanacağım. Bir kapakta nasıl bir etki bırakıyor? Belki bir buçuk olabilir. Makinenin içindeki çamaşır fazla olduğu için. Bingo Lovely ve Jardin kullanacağım bugün. Bir de Mintax kireç önleyici kullanacağım. Bugün sıvı deterjan yok arkadaşlar yıkamamızda. Bir de bir önceki yani dünkü yıkamamdan şöyle yumuşatıcı kalıntıları kalmış biraz. Dün akşamki yaptığım yıkandı. Şu anda saat en son videoya başladığımda ondu. Bugün bununla koyalım ölçerek. Evet. yüz elli milim. Tam yüz elli değil, biraz geçmiş ama. Suyum aşırı derecede sert olduğu için kireç önleyicimi ihmal etmiyorum makinamda.
Programımızı ayarladığımıza göre başlatalım. Yardımcı suyu almaya devam ettiğinde koyarım herhalde. Evet, onun hepsini dökerim bu yıkamada. Şimdi kokusuna bir geçelim. Makinem o sırada suyu ala dursun. Bugün bir arada yıkama parfümü yok. Size söyleyeyim. Yıkama parfümü yapmayacağım. Sadece bunu kokusunu almak için moru vardı. Çiçek düşü falan vardı. Onu almadım. Küçüğünü denemek için bunu aldım. Bunu beğendim. Vanilyalı güzel bir kokusu var arkadaşlar. Şöyle makinem dönmeye başladı. Şöyle. Şöyle tropik ormanda, tropik ormanlarındaki gibi güzel bir kokusu var. Beğendim. Şimdi bir kapak şöyle. Bir buçuk ya da işte dediğim gibi karar vereceğim. Çok azıcık daha eklemek istiyorum. Kokusuna ve kalıcılığına bakacağım bu yıkamadan sonra. Asla yumuşatıcı aşamasında kapatma yapmayacağım. Nature Better karışımımda bazı yani bazı yıkamalarımda yumuşatıcı kokusunun iyice sinmesi için yumuşatıcı aşamasında makinemi kapatıyorum. Bir on dakika kadar bol suyla beklettikten sonra çalıştırıyorum. Kokunun güzel sinmesini istediğim için. Şöyle kalıplaşmış ama evet. Elim deterjan oldu ama neyse sonra yıkarım. Şöyle makinenin yanına geçelim. Ne alemde. Yavaş yavaş ıslanmaya başlamış. Yıkama biraz köpürecek galiba. <laughs> Baksanıza daha yeni su aldı. Köpük var. Üstteki deterjanı da alıyor.
Bugünlerde kanalımı çok inceliyorum. Önceki yorumlara falan baktım açık olan videolarımda. Bu arada yüz üç aboneye ulaştım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tamamen hepsini alamadığı için şurada suyumu ekliyorum. Gerekirse videoyu durdurur gene eklerim. Köpük çıkıyor ama kendi de alacaktır su. Bayağıdır görüşmüyorduk. Kanalım yüz üç aboneye ulaşmış. Çok mutluyum bunun için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yardım eden özellikle Serkan abiye çok teşekkür ediyorum. Ee, ben videonun başında bir konudan bahsedeceğim demiştim. Şimdi ben koyu renkleri atarken bazen arasına açık da karıştırıyorum ya. Ya o açık karıştırmadığım zaman atacağım açıklar narin ve hassastır. Ee, onları ayrı yıkıyorumdur. Genellikle açıkları da zaten ayrı yıkıyorum. Birkaç videom var açık yıkamamla da. Her zaman ayrı yıkamıyorum ama. Neden aralarına karıştırıyorum? Bulunduğum bölgeyi söylemeyeceğim. Bulunduğum bölgede yani ben şimdi bunu özenerek, bezenerek güzelce yıkıyorum. Açık koyu fark etmeksizin. Yani bir gezmemde ya da bir dışarıya çıkmamda gene aşırı derecede kirleniyor. Yani aşırı derecede kirleniyor diyorum da bulunduğum bölgenin bir sıkıntısı dolayısıyla kirleniyor. O yüzden ben de o kadar ayırarak yıkamıyorum. Gene özene bezene yıkıyorum. O kadar da ayırmak istemiyorum. O yüzden arasına katıyorum. Ha bazen açık renkleri attığım zaman iki haftada bir açık renkliler atılıyor benim evimde. Yani haftada bir diyelim. Haftada bir yok, iki haftayı bulmuyor. Haftada bir açık renkliler atılıyor. Ee, iki günde bir, bazen her gün koyu renkliler atılıyor. Evde çıkan eşyalar atılıyor. O yüzden e, iki haftada, üç haftada bir de beyaz atılıyor. Üç haftayı da buluyor. Benim evimde beyaz fazla çıkmıyor. O yüzden e, öyle ayırarak yıkamak istemiyorum. Zaten birbirlerine renk vermiyor. Verse bile aç, açarım yani. Yani verdiği rengi açarım. O yüzden arkadaşlar o kadar ayırmak istemiyorum. Ben yıkamalarımdan memnunum. Elimden geldiğince ayırmaya çalışıyorum.
Bu arada içerisinde bir yünlü var. Onun için de ayrı makineyi çalıştırmak istemedim. Aralarına attım. elli derecede çekeceğini sanmıyorum. Daha önce bu altmış yetmiş derecede de yıkandı. Yani yetmişte. E, iki bin yirmi yılında korona ben geçirmedim. Annem geçirdiğinde bilmiyoruz o zaman. Hepsi makinenin içindeydi. Güzelce hijyen olması için yetmiş derecede yıkamıştım. Koyu renkleri hiçbir şey olmadı. O zaman bu da içindeydi. Atmıştım. Şu an şu sofra bezinin acil yıkanması gerekiyor. Yarına lazım. Ve açık renklerim birikmedi. Açık renklerim üç gün önce atıldı makine. Ve az sepette az olan bir çamaşır içinde bunu çalıştırmak istemiyorum. Bunlarla beraber yıkanıyor. Zarar vermiyorlar birbirlerine. Şimdi deterjan gözünü açayım. Bu suyumu da ekleyeyim. Bugün bir ikinci elcinin önünden geçiyordum arkadaşlar. üç bin altı yüz elli S J ve üç bin altı yüz elli F D çamaşır makinesi gördüm. Çok beğendim. üç bin altı yüz elli S J'nin plastiği hiç sararmamıştı. Bembeyaz yeni gibiydi. üç bin altı yüz F, üç bin altı yüz elli F D'de ise şu, biliyorsunuz şu çıkıntıdan çıkıyor şurası. O çıkmıştı, yoktu ve sararmıştı. Anladığım kadarıyla o daha fazla kullanılmış. Mesela yarın çamaşır yıkamayacağım. Bunları akşam attım. Saat on buçuk işte dediğim gibi onu geçiyordu ben makineye attığımda. Yarın mesela çamaşır yok. Ertesi gün de yani belki olabilir, emin değilim. Çıkar herhalde. Ama çıkmayabilir de. Beyazlarım dolmaya başladı. Bir dört beş gün, altı gün sonra da onlar atılır büyük ihtimalle.
E, bu arada şey Washer Fan yüz otuz iki kardeşim Vernel'in üç litrelik mor yumuşatıcısını kullanır mısın demiş e, eski videolarımda. Yani o yumuşatıcıyı ben daha önce kullandım. E, o yumuşatıcının kokusu benim aynı şöyle yanımdaydı. Alayım. Bu Vernel Supreme Passion yumuşatıcının kokusu tıpatıp aynı gibi bir şey. Aynısından teyzem de kullandı. Yakınlarda teyzemdeydik. üç bin yüz on dokuz S çamaşır makinemi gördüm. Anılarım böyle gözümün önünde canlandı. O makine teyzemi biraz idare eder diye düşünüyordum ama etmez. Amortisörleri zarar görmüş, sıkmaya geçerken Serkan abinin S J makinesi gibi takır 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 ediyor. Ve daha önce o çamaşır makinesi bana iki arıza yaptı. Birisi o zaman bilirsiniz ben küçüktüm. Yani çocuk çorapları küçük olur. Herhalde lastik arasından, e, şu aradan girip şu kazanla pompa arasına giden, e, siyah hortumda sıkışmış. Tamirci gelip onu çıkarmıştı. Bir keresinde de makine sürekli su alıyordu. Yani biz vanayı kapatarak kullandık böyle bir iki kere. Makine yani ağzına kadar su dolsa da buradan taşsa